Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala Resulüne salavat. Kıymetli takipçilerimiz, uzunca bir aradan sonra Osmanlıca Risale okuma videolarına inşallah devam edeceğiz. Bugünkü okumamız lahikalardan, Emirdağ Lahikası'ndan olacak. Ancak bu eserler e, tasihten geçtiği için ve e, özellikle Emirdağ Lahikası daha büyük bir punto ile daha büyük şekilde, daha okunaklı şekilde yazıldığı için e, onu söylemekte öncelikle fayda görüyorum. Çok güzel hazırlanmış, çok güzel emek, çok fazla emek verilmiş. Allah razı olsun bütün üzerinde emeği bulunan bu çalışmada kardeşlerimizden, abilerimizden e, güzel bir hat ile okunaklı bir şekilde, göze de hitap edecek bir şekilde e, lahikalar tekrardan basılmış. Ee, İnşallah bütün külliyat bu şekilde bu çalışmanın neticesinde biraz daha kolay okunacak şekilde e, büyük puntoyla bu şekilde basılır. Cenab-ı Allah istifadeye medar eylesin. Yazı meselesiyle ilgili bir mektup okuyacağız. Yazı mektubu olarak da beş Risale'de, lemalarda geçen. E, burada da kısmen, yani yazı mektubunun tamamı değil de e, kısmen oradaki iki hadis-i şerifi zikredildiği bir mektup. Evet, Emirdağ Lahikası iki. dört cilt Emirdağ Lahikası. Bu ikinci ciltte mektup numarası mektup numarası üç yüz sekiz. üç yüz sekiz sayfa olarak da üç yüz elli beşinci sayfa. Bi ismi Subhanehu. Bi ismi Subhanehu. Yüzeni midadül ulemâi bidmâi şühedâ. Evet, kısaca hemen mealini verelim. Çünkü burada geçmiyor. Arka sayfada var. Ulemâ-i hakikatin sarf ettikleri mürekkep, mahşerde ulemâ-i hakikatin sarf ettikleri mürekkep, şehitlerin kanıyla muvazene edilir, yani ölçülür ve o kıymette olur. Burada parantez içinde bir demiş, birinci hadis-i şerif. Men temesseke bi sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecru miyeti şehid. Bu da ikinci hadis-i şerif. Bid'aların ve dalaletlerin istilası zamanında sünnet-i seniyeye ve hakikati Kur'aniye'ye temessük edip hizmet eden yüz şehit sevabını kazanabilir. Bunlar yazı mektubunda da geçen iki hadis-i şerif.
Devam ediyoruz. Bu iki hadisi şeriften, bu iki hadisi şeriften keşideli nun gelmiş. Alınan ilhamla, alınan ilhamla, burada lamdan sonra h'yi görüyoruz. Risale-i Nur'u, Risale-i Nur'u yazmanın, yazmanın kâfununi, sağınun, dünyevi ve uhrevi, dünyevi ve uhre, dünyevi ve uhrevi pek çok faydelerinden, pek çok faydelerinden Risale-i Nur'da beyan edilen, beyan derken yine keşideli nun, edilen derken burada da e, nun noktası birleşik olarak yazılmış bir hüsnat özelliği olarak edilen ve ve şakirtlerinin yani talebelerinin tecrübeleriyle, tecrübeleriyle lamdan sonra okutucu H var burada. Tecrübeleriyle tasdik edilen yine keşideli nun, yalnız, yalnız kelimesi de Türkçe bir kelimedir ve kâf nun ile yazılır. Yalnız birkaç tanesini beyan ediyoruz. Yani yazının, Risale-i Nur'u yazmanın dünyevi ve dünyevi ve uhrevi, hem dünyaya bakan hem de ahirete bakan faydaları. Beş türlü ibadettir. Evet, yazının dünyevi ve uhrevi faydalarından öncelikle uhrevi yani ahirete bakan faydaları beş türlü ibadettir. Aynı zamanda neymiş bunlar? Bir, en mühim bir mücahede olan, en mühim bir mücahede olan, mühim de Arapça bir kelime olduğu için mimden sonra vav okutusu gelmez. Mücahede cihat demek. Ehli dalalete karşı, karşı manen yani manevi olarak manen mücahede etmektir. En mühim bir mücahede olan ehli dalalete yani zındıkaya, dinsizliğe karşı manen mücahede etmektir Risale-i Nur'ları yazmak. İki, iki, üstadına neşri hakikat cihetinde, neşri hakikat, hakikatlerin, bu hakikatlerin neşri. Üstadına neşri hakikat cihetinde yardım suretiyle hizmet etmektir. Hizmet de hizmet olarak dallan yazılır. Orijinali bu şekildedir. Bir, ama biz telaffuz ederken genelde hizmet diyoruz. Z varmış gibi. Aslında hizmet olarak geçer. Hizmet etmektir. Üç, Müslümanlara, Müslümanlara iman cihetinde, yine imanda burada Y'den sonra mim var şurada elif okutucusu ve nun, keşide nun gelmiş. İman cihetinde hizmet etmektir.
Dört, kalemle, kalemle ilmi tahsil etmektir. Kalemle ilmi, ilmi derken burada mimden sonra y okutucusu sonda tahsil etmektir. Şu soru akla gelebilir. Yeni başlayan kardeşlerimiz için. Ee, A sesinin bulunduğu bütün hecelerde elif okutucusu gösterilir diyoruz, yazılır diyoruz. Ama kalemde A sesi var. Neden kaftan sonra elif yok? Direkt lama geçiyor. Çünkü e, kalem kelimesi Arapça bir kelimedir. Hatta Kalem suresi var Kur'an'da. Arapça olduğu için Türkçe okutucu kaidelerine göre yazılmaz. Arapça kelimelerin kendine göre vezinleri, babları vardır. Kendine göre kuralları vardır. Ona göre yazılır. Türkçe kelime ve eklerin ise e, okutucu imla kaideleri dediğimiz e, kaidelere tabidirler. O yüzden kafamız karışmasın. Arapça olan e, kelimelerde bazen gelir ama ekseriyetle bu okutucular e, o sesler bulunsa bile, yani A sesi bulunsa bile elif gelmez. U sesi bulunsa bile vav gelmeyebilir. Çünkü kendi vezni onu gerektiriyor. Evet. Dört, kalemle ilmi tahsil etmektir. Beş, bazen, bazen bu da burada da dat harfi Arapça kelimelere has bir harftir. Bazen tenvin gelmiş. Bir saati, bir saati bir sene ibadet hükmüne geçen, bir sene ibadet hükmüne geçen kef, ç ve nun, sondaki şiddeli nun, tefekkürü olan bir ibadeti yapmaktır. Bir saat tefekkür, bir sene nafile ibadetten eftaldir, eftaldir diye hadis-i şerifte e, buyruluyor. İşte Risale-i Nur'u yazmak bu tefekkür sevabını da insana kazandırabilir. Bunlar yazının beş adet uhrevi faydası, yani ibadet, beş türlü ibadet olması. Bir de yazının beş nevi dünyevi faydası, beş türlü dünyevi faydası var. Bunlar neymiş? Bir, rızıkta bereket. Evet, rızıkta bereket. Yazıyı, Risale-i Nur'ları hattı Kur'an'la yazmak rızkımızda berekete, bereketin artmasına sebep olur. İki, kalpte rahat ve sürur. Yazı yazan kişinin kalbinde bir rahatlama, ferahlama, bir sevinç, sürur, sevinç demek meydana gelir. Bunu herkes kendisi ancak hisseder, kalben hisseder. Üç, maişette suhulet. Maişet, geçim.
Geçim noktasında kolaylık, suhulet, kolaylık demek. Maişette suhulet. Dört, işlerinde muvaffakiyet. İşlerinde muvaffak olması, başarılı olması, işlerinin yolunda gitmesi. Bu şekilde. Beş, talebelik faziletini almakla, talebelik faziletini almakla bütün Risale-i Nur talebelerinin, bütün Risale-i Nur talebelerinin has dualarına hissedar olmaktır. Evet. Demek ki risaleleri yazarak talebelik faziletini almakla e, umum Risale-i Nur talebelerinin de dualarına, hususi dualarına hissedar oluyor. Böyle bir kazancı da meydana geliyor. Beş nevi dünyevi faydası dedik.